Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Değerli Müslümanlar, Seçilmiş Dualar adlı kitabımızın 58. sayfasında kaldık. Şifa ayetleri. Et-Tevbe suresinin 14. Ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ve yeşfi sudura kavmin mu'minin. Yani mümin topluluğun kalplerine şifalar versin. Yunus suresinin 57. Ayetinde ise şöyle buyurmuştur. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fi's-sudûr. Ve şifâun limâ fi's-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdekine bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. En-Nahl suresinin 69. Ayetinde şöyle buyurmuştur Allahu Teala: Fihi şifâun linnâs. Onda insanlar için şifa vardır. Eş-Şuara suresinin 88. Ayetinde şöyle buyurmuştur. Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman bana şifa veren odur. El-İsra suresinin 82. Ayetinde ise وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ diye buyurmuştur. Yani biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki müminler için o bir şifa ve rahmettir. Fussilat suresinin 44. Ayetinde şöyle buyurmuştur. قُلْ هُوَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ. De ki o, yani Kur'an, insanlar için hidayet rehberi ve şifadır.
Faydalı bir husus. Şifa ayetleri hastanın üzerine okunur ya da güzel kokusu olan temiz mürekkeple bir kabın içine yazılır. Sonra bu yazı temiz suyla silinir ve bu su hastaya içirilir. Ya başına okuyacak ya da bir tabağa zaferan gibi bir maddeyle yazılır, safranla yazıldıktan sonra su dökülür, eritilir ve o su içilir. Faydalı bir husus. Kur'an veya Allah zikri içeren muskayı taşımak caizdir ve bu güzel bir şeydir. Sahabeler ve selefi salih bunu yapar ve asarlardı. Bu cahiliye dönemindeki Arapların içinde şirk bulunarak yaptıkları Peygamber Efendimizin kötülediği temimelerden değildir. Onlar bu temimeleri çocukların boylarına asarlardı. Bu temimeler onların inançlarına göre Allah'ın istemesi olmadan onları korurdu. Bu da küfürdür. Yani bazı sapıklar takmış olduğumuz muskayı o müşriklerin takmış olduğu temimeye benzetiyorlar. Asla böyle değildir. Takılan muskada ayet var. Peygamber Efendimiz'den gelen hadisler var, dualar var. O temimeler, onlar içinde şirkler var. Yazılan sözlerde şirk var ve onlar inanıyorlar ki bizi koruyan budur diye. O temimeler, o şirk olan yazılar. Hayır. Biz Kur'an bizi koruyor diye değil, Allah bizi koruyor ama bu Kur'an da bir sebeptir. Bu dualar bizi koruyor değil, Allah bizi koruyor ama bu dua bir sebeptir. Nasıl ki bize şifayı veren bu ilaç değil, bu ilaç sebeptir. Şifayı veren Allah'tır. Doktor değil, bize şifa veren Allah veriyor ama bu doktor da bir sebeptir. Dolayısıyla muskalarda ayet olsun, sabit olan dualar olsun, takmak caizdir. Kesinlikle hiçbir alim, ehli seleften olsun, ehli haleften olsun buna karşı gelmiş değildir. Vallahu a'lem ve ahkem.